Abone olun.
Selamlar, selamlar. Abi ben çok çılgın bir şey yapıyorum. 6 gün boyunca tek başıma gezeceğim otostopla ve yüküm çok büyük. <laughs> Şu tipe bakın. Ya daha önce ukulelem vardı. Çantaya asıyordum. Şimdi bu akustik gitarı getirdim. Bunu da elimde taşıyacağım. Biliyorum çılgınlık. Artık eziyet nasıl çekilir videoma hoş geldiniz. Bugünkü rotamız Muğla. Şimdi metro ile Bornova'ya gideceğim. Orada bir kahvaltı yaparım. Sonra otobana otostop çekmeye çıkacağım. Tipim böyle. <laughs> Bornova'ya geldim. Hemen bir kahvaltı yapıp kaçacağım. Çünkü saat 9.30 oldu. Çok geç kaldım ya. Yine uyandım 8'de falan. Benim 6'da falan çıkmam lazım yola. Abi şu kavşağa kadar yürüyeceğim. Büyük ihtimal oradan otostop çekmeye başlayacağım. Bir türlü bulamadım ya şurayı. Ah. Bu var ya, gitar bana eziyet olacak. Eziyet. Ölüyorum. Evet arkadaşlar, sıçmaya hazırım. Çünkü otobana giriyorum. Ya bulamadım öncesinde otostop çok çekecek yer. Vallahi giriyor. <laughs> Abi yine çok saçma bir yere girdim ya. Şu tipe bakın şu yolun. Bunun neresinde otostop çekeyim ben? Böyle giderse sıçtım. Ben Muğla'ya kadar yürürüm. Cem abi kurtardı beni <laughs> otobandan. 2-3 saat beklemedim Allah'tan. Abi otostop çalıyor musun normalde?
Ya şu pandemi dönemleri zorluk olduğu için pek almamaya çalışıyorum ama senin gibi eli yüzü düzgün olan öğrenci tipli genç arkadaşlarımıza yardımcı olmak istiyorum.
Ha, teşekkür ederim.
Sonuçta saate baktım, bir saat sonra çok sıcak olacak öğlen sıcağında. Orada perişan olmaması için yardımcı olmaya çalışıyorum.
Valla çok sağ olasın. Yani ben geçen Çeşme otobanında 3 saat bekledim.
Muhakkak. Ben de öğrenciyken ben de
Hatta
Dönem dönem birkaç kere yaptım. Ben de zorluklarını biliyorum az çok.
Şimdi Torbalı'ya kadar gideceğiz. Yok gitme.
Hı?
Torbalı'ya dönmeden ben ineceğim. Oradan devam edeceğim otobandan.
Hı? Seni otobanda bırakacağım. Zaten Torba girişinden sonra şey yok. Sağa bir giriş olmadığı için her giden araba oradan Aydın'a gitmesi lazım. Aydın'a giderken Muğla'ya gidenlere birine denk gelirse rahat, İnşallah en kısa zamanda bulursun.
Çok iyi ya. Tam aradığım şey.
Rahat bir şekilde ulaşırsın gitmek istediğin yere.
Sağ olsun vallahi.
Evet.
İyi günler abi, iyi yolculuklar. Oh. Lan. Vallahi Aydın otobanına geldim. Buradan işte Aydın'a kadar, ne Aydın'ı ya? Tamam. Buradan dümdüz yardıracağım işte Muğla'ya kadar. Oh, vallahi çok şanslıyım ya. 15-20 dakika bekledim. Durdu abi. Sağ olsun. Cem abiye selamlar. Ya güzel yer ama uçarak geçiyorlar abi. Baksana bak. 200 200.
Biraz yüksektir abi.
Bir şey unutmadım. Tamam. Abi çok teşekkür ederim. İyi günler. Şimdi beni Söke Kavşağı'nda indirdi abi. Bu ikinci otostopum. Bir iki kere daha çeksem gideceğim galiba. Bugün şanslı günümdeyim galiba ya. Ve 15-20 dakika bekleyince duruyorlar. Geçen hatırlarsanız 3 saat beklemiştim Çeşme otobanında. Az kaldı, varacağım. Abi bir tane otostopçu amca var. Şurada otostop çekiyor. O da Fethiye'ye gidiyormuş. 2 gündür beni almıyorlar dedi. <laughs> Ben dedim beni alırlar. Benim dedim yaş 22. Koşturma tipime bak ya. Oğlum daha geleli 2 dakika oldu. Selamünaleyküm. Ben Muğla'ya doğru yardırıyorum. Yol üstünde değil mi? Dururum bu Aydın. Aydın'a doğru git.
Çok memnun oldum tanıştığıma. Görüşmek üzere. Bir şey unutmadım değil mi orada? Tamam. Abi çok iyi insanlara denk geliyorum ben ya. Ya yarım saattir durmuyorlar. Biraz yürüyeyim dedim. Çünkü buraya çok hızlı giriyorlar. Herhalde o yüzden duramıyorlar. Karşı yola geçeceğim. Şu otobandan. Bir de orada deneyeceğim şansımı. Evet, o otobandan girip yürüdüm biraz. Şöyle bir çıkış var. Şurada bekleyeceğim abi. Gölge falan var. Çünkü çok sıcak. Ölüyorum. Saat 12 oldu. Hatta 12.30. 2,5 saattir yoldayım. Aydın'a gelebildim. 120 kilometre falan kaldı. Dayan Arda, dayan. Ya iyi ki bir bugün şanslıyım galiba dedim. Ulan <laughs> durmuyorlar lan. Kaldım lan yolda. Böyle bir yöntem buldum. Ya bu gitarı çöpe atasım var şu an. O derece yordu beni ya. Ölüyorum. Susadım. Suyum bir yudum kaldı ve ben hala Aydın'dayım. Tipe bakın otobanın. Şurada bir benzin istasyonu gördüm. Benim şu Çin'e Muğla tarafından gitmem lazım ama şu an susuzluktan ölüyorum. O yüzden şuradan su falan içip tekrar buraya döneceğim. Yanınıza 800 litre su alın abi. Çok kötü. Buraya geri döndüm. Valla kendime geldim ya. Doya doya su içmek gerçekten çok değerliymiş. <laughs> Merhaba. Ben Muğla'ya gidiyorum.
Nereye hocam?
Öne geçebilir miyim?
Ah.
Başka şey görüntü koyarsın, benim sesimi şey. <laughs> Sen sor abi, sorular ne?
Tamam.
Ben ona göre yapayım.
Tamam.
Çünkü hani sonra birdenbire hani şey olmasın.
Tamam.
<laughs> Tuhaf sorular gelmesin.
<laughs>
Abi ne kadar yakıyor bu?
Yok ya. Aydın'da 1,5-2 saat falan bekledim. Hem de meslektaşım Ersin abi. Abi otostopçu alıyor musun genelde?
Alıyorum ya, görünce genelde alıyorum.
Ha, kız erkek fark etmiyor yani.
Tabii fark etmiyor.
Ya ben şey duydum ya, bundan önceki otostopumda adam dedi ki ben kız almıyorum. Ben ilk defa duydum bunu.
Kız almıyorum.
<laughs> Kız almıyorum. Aa, kız almıyorum dedi. Dedim yok artık.
Yani tercih meselesi.
<laughs> Benim sorularım bu kadar, soru sormadım ben.
Hayda. <laughs> Bu kadar mı?
<laughs> Abi ne kadar yakıyor bu ya falan.
<laughs>
<laughs> Tamam.
Kolaymış o zaman ya.
Aynen, ben soracak. Bundan sonra soru hazırlayayım ben ya yola çıkmadan.
Tabii.
Ah, sonunda Akyaka'ya geldik. Finally. Saat 4 falan. Ama güzel olacak ya, en azından güneşten kaçtık. Şimdi gölgede oturup keyif yapacağız. Alışveriş yaptık Migros'tan. Size kamp yerini göstereceğim birazdan. Şuradan gidiyoruz. Evet abi, karşınızda Akyaka Beleş Orman Kampı. Şu güzelliğe bakın ya. Şimdi hem de hamak yerim var abi. İlk defa doğru düzgün bir hamak kuracağım. Şu ağaçtan ağaca. Şuraya çadırımı kuracağım. Hamamı kurdum. Çok heyecanlıyım şimdi. Yuvarlanacağım. Daha çok aileler geliyor. O yüzden sessiz sakin. Buraya ulaşım için bir tane harita linki göndereceğim size. Google haritalarda işaretleyip onun linkini size vereceğim. Buraya kolayca ulaşabilirsiniz. Yani aracınız varsa tabii, buraya dolmuş otobüs falan yok. Veya otostop çekeceksiniz. Burada tuvalet yok, duş yok. En yakın market işte 5 kilometre. O da Akyaka merkezde. Gelirken yiyeceklerinizi, suyunuzu falan almayı unutmayın. Tuvalet için de merkeze gitmeniz gerekiyor. Veya buradan 1-2 kilometre önce bir tane ücretli kamp yeri var. Belki oranın tuvaletini, duşunu kullanabilirsiniz. Ya ben fakir fukara olduğum için <laughs> ücretsiz yerler kovalıyorum. Yok ya, aslında param var ama ya çok saçma abi, çadır kurmak için 50 lira falan istiyorlar. Kalp krizi yani.
Ya burası da tam hamak kurmalıkmış ama yani ip koparsa <laughs> aşağı düşme garantili. Ya buralarda denize girmezsiniz zaten. İnecek yer de yok. Ama bakın şu karşıda denize giriliyor. Şuradan bir yol var işte. Şu sahile iniliyor. Çok taşlık. O yüzden deniz ayakkabısı öneririm herhalde. Çünkü ayağınız kırılabilir. O kadar taş yani. Ersen abi şimdi gidiyor. Ben tek kaldım. <laughs> Ama abi şunun güzelliğine bakın. Ne kadar güzel estiğini anlayabilirsiniz şu an. Yani çok güzel esiyor. Manzara çok güzel. Her şey çok güzel ya. Gerçekten şu an huzur dolu. Abi burası bile ayrı bir koy ya. Bakar mısın? Tipe bak, tipe. Abi sıcak su buldum artık. Kahvem de var. Hemen şöyle kocaman kaşığımla karıştırayım. Abi çok rüzgar var ve çadır uçuyor yani. Elimde kalacak. O yüzden şöyle ip getirmiştim yanımda. İple şurayı bağladım. Ve şunları çaktım komple. Öyle. Neyse ben yatıyorum. Oh, sonunda çıkabildim. Saat 9. Abi gece var ya, 1001 kabus gördüm. Çünkü bunların hepsi ağaçlardan düştü, rüzgardan. Yani yemin ederim silah bunlar ya. Hani bu çadıra düştüğünde her düştüğünden çığlık attım yani. Mesela şunları bir hamamda gömeyim.
Toparlandım. Şimdi bizim komşu çadır markete gidiyordu. Ben de rica ettim. Gel dediler. Evet, Akyaka merkeze geldim. Şöyle göstereyim size. <laughs> Şurada Kafe Krev diye bir şey var. Kahveci var. Oradan soğuk kahvemi içip lavaboyu kullandım. Lavabo işlerinizi de buradan halledebilirsiniz. Buradan kamp yeri 5 kilometre falan. Yani yürüyerek de gidilebiliyor. Ben geçen sene yürümüştüm. Şuradan yukarı çıkıp Fethiye'ye doğru otostop çekeceğim. Bu videoyu burada kesiyorum. Fethiye yolculuğu diğer videoda. Adios.